Merhaba sayın seyirciler. Bir pazar günü yine beraberiz. Bu haftaki konuğum omurilik felci sekeli çok güzel bir arkadaşım var. Nur Özgül. Nurcuğum merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Öncelikle geldiğin için, bizi kırmadığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle bize neden engelli olduğunu anlatabilir misin?
Benim birazcık <laughs> dramatik bir durumum var. 15 yaşındayken bir bunalım diyeyim, içine kapanıklık söz konusu. Bu yüzden dördüncü kattan kendimi attım. Böyle olması gerekiyormuş diye düşünüyorum. Hani bilinçli yaptığım bir şey değildi. İstediğim bir şey de değildi. Böyle olsun istemezdim ama çok şükür yaşıyorum, hayattayım.
Hayattasın, yaşıyorsun, buraya geldin bizler için.
Evet, buradayım, sizinleyim.
Ne güzel. 1987 İzmir doğumlusun ve hatta AÖF'ye hala devam ediyorsun fakülteye.
Evet. Hı?
Hangi bölüm?
İşletme fakültesindeyim.
Hangi bölüm? İşletme fakültesi, pardon.
İşletme. Hı hı.
Peki örgün öğretimi niye seçmedin? Ulaşımdan dolayı mı?
Evet, ulaşımdan dolayı hatta ben liseyi de örgün okuyamadım. Açık lise okudum.
Hı hı.
Lise birinci sınıfı yürürken okumuştum. Lise 2'yi okuyamadım.
İlk haftalarda okula gittim ama birçok engel çıktı karşıma.
Evet.
Bu engelleri hani bir gün, iki gün atlatabileceğimi düşündüm ama bir yıl, 2 yıl, 3 yıl hani sürekli arda arda gelen engelleri atlatamayacağımı ve psikolojikman çökeceğimi düşündüm.
Hı hı.
Her zaman aynı şeyleri yaşayacağım için. O yüzden açık liseyi tercih ettim. Daha sonra üniversiteyi kazandım. Örgünü düşünemedim. Yine aynı sorundan. Hem ulaşım hem de engel. O yüzden gerek duymadım. Direkt açık öğretimi tercih ettim.
Kaçıncı sınıfsın şu an?
Birinci sınıf.
İnşallah. Şu anda peki çalışıyor musun? CV'ne baktığında bütün büro makinelerini biliyorsun.
Hı hı. 3 yıllık bir sigortacılık deneyimim var.
Hı hı.
Özel sektörde sigortacıydım.
Evet.
Daha sonra belediye başkanımız, Seferihisar Belediye Başkanı Tunç Soyer, beni Seferihisar Belediyesi'ne aldı. 2 yıldır oradayım.
Hı hı.
İlk bir yılım danışmada geçti. Halkla ilişkilerde santral görevlisiydim. Daha sonra zabıta birimine geçtim. Zabıtanın şikayetleriyle, dilekçeleriyle, evraklarıyla, yazı işleriyle ve halk ilişkileriyle uğraşıyorum.
Uğraştın. Hı hı.
Zabıta biriminde devam ediyorum.
Ehliyetin var, araban var ve dolaşmayı çok seviyorsun.
Ehliyet arabam var. Çok seviyorum. <laughs>
Arkadaşlarınla ilişkilerin nasıl peki?
Çok iyi. Arkadaşlarımla gerçekten her zaman da teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Hiçbir zaman durumumu hani bana yansıtmadılar, yansıtmıyorlar.
Hı hı.
Bunu hissettirmiyorlar. Onlarla birlikte olmayı, gezmeyi, tozmayı çok seviyorum ki onlar da bana çok alıştı. Bir yere gittiklerinde, yani herhangi bir etkinlik yaptıklarında hiçbir zaman bensiz yapmazlar.
Hı hı.
<laughs>
Ne güzel. Biraz önce şey dedim, hani ben 15 yaşında geçirdim bu kazayı, yani bu omurilik şeyini.
Hı hı, hı hı. Evet.
Peki çocukluk hayatında geçirdiğin için travma geçirdin mi? Yani ne düşündün?
Evet, 2 yıl kendime gelemedim. Bu durumu kabul edemedim.
Hı hı.
Çünkü yaşımın verdiği bir şey var. Çocukluk var. Hem de gerçekten de hani yaşım da ilerlemiş olsaydı da hemen kaldırılabilecek, hemen alışılabilecek bir durum değil.
Evet. Hı hı.
Birçok şeyden vazgeçiyorsun, birçok şeyi özlüyorsun. Bu 2 yıl boyunca hiç evden dışarı çıkmadım. Dal bile kıpırdasa neden o hareket ediyor, ben edemiyorum deyip ağladığım zamanlar oldu.
Sonra nasıl atlattın bunu? Bize açıkladın.
Daha sonra hep hastanede geçti zamanım zaten.
Hı hı.
Hastane dışında gezmeye falan gitmiyordum. Bornova'da oturuyorduk İzmir'de. Oradan babamın işinden dolayı Seferihisar'a taşınmak zorunda kaldık. Seferihisar'a taşındıktan sonra ayrı bir hayat, hiç yürümediğim yollar, yürümediğim yerler, insanlar.
Hı hı.
Bunlar daha çabuk alıştırdı beni.
Evet.
Orada yeniden başladım ve o bilinçle gittim.
Yani kaç yaşındaydın hani alıştığın zaman?
Oraya gittiğimde 17 yaşındaydım.
Evet.
Evet.
Peki ilgi alanların sinema, müzik, seyahat etmek, fotoğraf çekmek ve yüzmek.
Hı hı. Hı hı hı.
Biraz bahsedebilir misin?
Gezmeyi çok seviyorum. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Uzaklık, yakınlık benim için hiç önemli değil. <laughs> Planlı proje hiç önemli değil.
Gezmek olsun diyorsun. Evet.
Gezmek olduktan sonra 2 dakikada hazırlanıp çıkabilirim yani.
Evet.
Yüzmeyi çok seviyorum. Tüple dalış yapıyorum. Yüzerken hiçbir zaman engelim varmış gibi gelmiyor. Yani orada çok özgürüm.
Evet.
Denizde herkes aynıymış gibi geliyor.
Ben bile yüzmeyi seviyorum.
<laughs> Evet, çok güzel.
Orada hürüm hakikaten.
Denizaltı zaten bambaşka bir dünya. Sekader Dernek var bizim.
Hı hı.
Onun yardımıyla dalış yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Hı hı. Engelli arkadaşlarımıza dalış öğretiyoruz. Onlara da daldırıyoruz falan. Hı hı.
Daldırıyorsunuz. Bana da öğretin o zaman.
Beklerim bir gün.
Tüple dalışı ben de çok istiyorum.
<laughs> Tüple dalış harika bir şey. İlk başlarda korkarak girdim. Yok ben bunu yapamayacağım deyip geri çıktım falan böyle bir saniyede.
Ha?
Sonra ilk girdiğimde bir saat çıkmadığımı biliyorum. Yok yok daha çıkmayalım deyip böyle <laughs> burada kalalım.
Burada kalalım falan. Çalışmayı çok seviyorsun bildiğim kadarıyla. Çalışma hayatıyla ilgili söylemek istediklerin var mı?
Çalışmayı çok seviyorum. İnsanlara yardım etmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Zaten işimden dolayı halka hizmet etmek bizim görevimiz.
Evet.
Yani yaptığım işi görmeyi çok seviyorum. Yani insanların ah işte sen bana bunu yaptın teşekkür ederim demeleri çok hoşuma gidiyor. Ve yaptığım işin ben sonra arkama baktığımda somut bir şey görebiliyorsam o gün çok mutluyum. Yani kafamı yastığa koyduğumda bugün ben ne yaptım sorusuna çok güzel cevaplar verebiliyorum. Çalışmak benim için o. Hem de kazanmak, bir şeyleri elde etmek, geleceğim için yatırım yapmak. Bunlar için de çalışmak çok iyi, güzel yani benim için.
Güzel.
Kendim için bir şeyler yapıyorum çünkü.
Peki Nur Özgül bir günde ne yapar?
Nur Özgül sabah kalkar, güzel bir kahvaltı yapmadan asla dışarı çıkmaz.
Hı hı. O olmadan olmaz.
<laughs> Sonra hazırlanır, işine gider. Bütün gün işte oluyorum. İş arkadaşlarımı da seviyorum.
Hı hı.
Çalışmayı da zaten çok seviyorum. İşte geçiyor. Saat 5.30'da çıkıyorum. Orada öğlen yemeklerimiz oluyor falan. Güzel zamanlarımız geçiyor arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Daha sonra 5.30'dan sonra ayrı bir iş dışında arkadaşlarım, ortamım var. Onlarla gezip tozmayı çok seviyorum. Genelde iş çıkışı sahil keyfi yapabiliriz. Sahilde çay içmeyi, kahve içmeyi çok seviyorum.
Hemen eve gitmem. <laughs>
Özellikle sadece süper bir yer yani.
Evet, sadece bir uğrarım.
Bayıldım.
<laughs>
Bize biraz ailenden de söz edebilir misin? Yani bu zorlukları nasıl aştınız?
Ailem çok yardımcı oldular. Sonuçta benim yaptığım bir hata sonucunda ben böyleyim. Ama hiçbir zaman ailem bana kalkıp da sen neden bunu yaptın diye sormadılar bile. Hani neden yaptığımı dahi bilmezler yani. Hiç de merak etmediler. Her zaman destek oldular. Her zaman yanımda oldular. Benim yapmak istediğim her şeyi arkasında durdular ve hiçbir zaman hayır demediler. Sadece bana inandıklarını, bana güvendiklerini gösterdiler. Bunu hissettirdiler. Ben de bu güce dayanarak hani elimden gelen her şeyi yaptım. Ehliyetim olsun, arabam olsun, işim olsun. Hatta geçen aya kadar ayrı evde yaşıyordum.
Oo, ne güzel.
Bu ayrı evde yaşama sevdası da tek başıma ne yapabilirim evde?
Evet.
Ben tek başıma yemek yapabilir miyim? Ben tek başıma temizlik yapabilir miyim? Ya da işte misafirlerim gelir mi? Ben onları ağırlayabilir miyim? Sadece bunu görmek için bir yıl ayrı, ayrı evde yaşadım. Bunu da gördüm. Daha sonra
Ailemin yanına taşındım.
çok özleyince <laughs> dayanamayıp geri döndüm. <laughs> Bu yüzden ailem çok destekçi. Yani bunu her aile yapmaz.
Hı hı.
Oradan oraya, oradan oraya geziyorum mesela. Onlar hani her şekilde yardımcı oluyorlar. Hiç hayır demiyorlar. Benden küçük iki kardeşim var. Onlar da o şekilde. Hani zaten çok iyi.
Onlarla iletişim nasıl?
Kız kardeşimle zaten aramda çok fazla yaş farkı yok. Çok iyi anlaşırız. Erkek kardeşimle 10 yaş var. O da hani ikisi de sanki ben onların kardeşiymişim gibi bakarlar. <laughs>
Seferihisar'da engeller için fiziksel koşullar uygun mu? Biraz önce uygun dedin ama biraz daha bahsedebilirsen sevinirim.
Evet.
Sayın Tunç Soyer bu konuda da çok hassas biliyorum.
Hı hı.
Hani,
Ben bunu her zaman söylüyorum. Daha önceki yayınlarımda da söyledim.
aha,
Bir engelli için Seferihisar gerçekten çok uygun. Hep de arkadaşlarıma da söylüyorum. Eğer tatile çıkmak isterseniz kesinlikle Seferihisar, özellikle Sarcı'yı tercih etmelisiniz diyorum.
aha.
Kesinlikle bir engel yok. Ben hiçbir engelle karşılaşmıyorum. Sayın Tunç Soyer de çok fazla duyarlı olduğu için her zaman bizi düşünür. Kaldırım yapımlarında bile imar servisiyle benim bizzat dışarı çıkıp kendimin dolaşmamı istedi. Hani bir engel olursa, sen bir yerde takılırsan bize söyle, orada onu hemen düzeltelim. Hani senin görmen daha iyi. Biz kalkıp tekerlekli sandalyede dolaşmamız imkansız ama yani bunu hissetmemiz imkansız ama sen bunu daha iyi yaparsın deyip beni dışarı çıkartıp hani arkadaşlarım yardımıyla baktım her yer hani inanılmaz Engelsiz diyeyim.
Ya evet.
<laughs> Evet.
O süper ya. Ben de bir yere uğrayayım o zaman.
Gelmenizi tavsiye ederim. Yani sadece sizin için değil, bütün engelli arkadaşlarınız için.
Bütün engelliler arkadaş.
Hı hı. Tatil için, yaşamak için.
Çok güzel bir yer.
Evet.
Peki hani yurt dışına çıktın mı? Ya da yurt dışındaki engel, biraz önce şey dedim çünkü hani bilgisayarda araştırdım.
Hı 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 hı.
Hani insanların yaklaşımları bize daha uygunmuş gibi.
Evet. Yurt dışına çıktım ama çocukluğum benim yurt dışında geçti. İlkokula başlarken yurt dışından geri döndük. İsviçre'de yaşıyorduk.
Ha?
Tabii o dönemde bilemem, hani o bilinçte değildim mutlaka bir çocukluk. Ama daha sonraki yani bu durumumdan sonra araştırmalarımda, yurt dışında yaşayan tanıdıklarımda sorduğum sorulara göre cevap aldım. Hep şey, yani hiçbir vatandaş, hani engelli vatandaş engelli olarak görülmüyor.
Evet.
İnsanlar hani her şeyi zaten engellilere göre ayarlanmış. Sadece yürüme engelliler değil, görme engelliler, işitme engelliler, onlara bile hani her şey duyarlanmış.
Duyarlanmış. Evet.
Evet, ama en başta devlet de sahip çıkmış, çıkıyor.
Çıkıyor.
Bizde öyle değil yani. Ne bizim işimiz ayarlanıyor, ne evlerimiz ayarlanıyor, ne de ulaşımlarımız ayarlanıyor, eğitimimiz ayarlanıyor. Hiçbir şey ayarlanmıyor. Eğer bizim ailemiz, çevremiz duyarlıysa, bizim için destekçilerse tamam.
Hı hı.
Ama değilse yani devletten gelecek bir yardımımız yok bizim.
Evet.
Herhangi bir desteğimiz yok. Sadece devletle de bitmiyor tabii. İnsanların bakışı, bir topluma girdiğimizde farklılığımızı kesinlikle hissettiriyor Türk halkı.
Onun için de hissediyoruz ya.
Evet ama yurt dışında bu böyle değildir diye düşünüyorum.
Değil.
Gördüğüme göre, yani duyduğuma göre de böyle değilmiş.
Hı hı. Böyle. Ben
Yaşamak isterim yani hayatımın diğer kalan kısmını orada devam ettirmek isterim açıkçası.
İnşallah istediğin her şey olur valla.
İnşallah.
Peki hani İzmir'deki yürümek, yani kaldırımlar olsun, insanlar olsun. Hani bunların değiştiğine inanıyor musun?
İzmir'de, hı hı,
Yani benim daha çok, ben bu programı yapıyorum. Hani insanların, ya engelsiz insanların bize bakışları biraz değişsin diye.
evet. İzmir'de de aslında çok fazla engel yok. Hani kaldırımların başında ve sonunda mutlaka rampa sistemleri var. Ne bileyim birçok mekanda olsun, mağazalarda olsun artık bize karşı rampa sistemleri olsun, asansör olsun bunların hepsi var ama sadece bizimle de bitmiyor tabii.
Hı hı.
Görme engelliler olsun, işitme engelliler olsun. Onlarla ilgili pek bir şey göremedim ben açıkçası İzmir'de. Özellikle bankamatikler mesela bize kesinlikle uygun değil hala. Birçok bankamatikte zorlanıyorum. Ben kendim ulaşımımı sağlayamıyorum.
Hı hı.
İzmir'in bu konuda değişeceğine inanıyor muyum? Çok fazla değişmez. Bu İzmir'le ilgili değil ama yani Türkiye genelinde çok fazla değişmez.
Türkiye genelinde, evet.
Ben Ankara'ya da gittim, birçok şehire de gittim, Antalya'ya da gittim ama yani İzmir'den farkı yoktu. Engel hani her yerde belli bir yere kadar düşünülmüş.
Hı hı.
Yani her şekilde düşünülmemiş. Bunu görüyorum ben. İnsanlarına gelince bizim halkımız, bizim İzmir halkımız daha yardımsever diye düşünüyorum.
İzmir halkı değil mi?
Evet.
Evet, bence de.
Ya bir otogara da gitsek, ne bileyim bir çarşıya bir yere de gitsek, aman bir şey olmasın, yardım edelim, işte yer verelim.
Hı hı.
Hep böyle bir yardımsever. Evet.
Yardımseverlik var, evet.
Ama ben bunu başka bir şehirde görmedim. İzmir daha duyarlı gibi geliyor bana yardımsever konusunda. Daha sıcakkanlılık galiba bu.
Olabilir. Bilmiyorum da geçenlerde
Ya da kendi halkım o yüzden mi?
o da olabilir. Tabii İzmir'de doğup büyüdüğün için, yani İzmir'de büyüdüğün için.
<laughs> Evet. Hı hı.
Ben geçenlerde mesela şeye bindim, dolmuşa bindim, eve gidiyorum. Hiç yer yok. Hiç yer yok.
Evet.
Hiç kimse de yer vermedi. Böyle sinir oldum.
Aa.
Neyse sonra birisi gördü. Çünkü ben bindim mi dolmuşa ya da otobüse başkasına veriyorum şeyi, bastonu.
Hı hı hı.
Hani onu tutmam daha zor oluyor. Bir fren oldu mu falan filan. Çünkü hem kendimi tutuyorum hem baston çok kötü oluyor.
Evet. Evet.
Neyse sonradan sağ olsunlar İzmir halkı verdi bir tane yer.
Şeyden de biraz oluyor hani acaba yer versek yanlış bir şey mi olur?
Anlar mı?
He, tepkisi nasıl olur karşıdaki insanın hani bir şey mi der falan filan diye de ürktüklerini ben biliyorum.
Evet.
Hani sonradan gelip bana açılanlar oluyor bu konuda. İşte ben sana şunu yapmak istemiştim ama korktum, çekindim <laughs> deyip
Ben de bazen birkaç tane engelli arkadaşlarım var. Yani onlara söylüyorum hani yardım edeyim mi mesela bir şeyde yardım edeyim mi diyorum. Ama hakikaten ben bile çekiniyorum. Ben engelli olduğum halde ben bile çekiniyorum.
çekiniyorsun ama ben de öyleyim. Evet, ben de. <laughs> Ama bu da normal işte hani tepkiyi bilemiyoruz karşıdaki tepkiyi.
Yani evet. Ben mesela bana birisi dese hani yardım edeyim mi? Yere düşüyorum ben mesela bazen.
Hı hı.
Bir şey oluyor. Yerler ıslak oluyor.
Tabii.
Ben görmüyorum. Baston kayıyor falan filan.
Kayıyorsun, evet.
Bazıları diyor yardım edin diyor. Tamam yardım et. Eğer kendi başıma kalkamayacak bir yerdeysem tamam yardım edin diyor.
Hı hı.
Ama şey yapamıyorlar yani onu bile. Hani nasıl yardım edeceğim acaba falan.
Evet. Evet.
Bir eğitim olması lazım yani bir yerde hakikaten.
<laughs> Bence bu da eğitimsizlikten kaynaklanıyor. Yani Okullarda da bence böyle bir eğitim olmalı diye düşünüyorum.
Nasıl? Ha, şeyde varmış, yurt dışında var bildiğim kadarıyla.
Bir ders. Evet, işte o yüzden orası farklı.
Sen ben <laughs> orası farklı.
<laughs> Çünkü hani bir yürüme engellinin yere düştüğünde nasıl bir müdahale edilebilir? Hani bu ilk yardım gibi bir şey aslında.
Ha, evet aynen.
Benim bir arkadaşım var. O da kanedyenlerle yürüyor.
Hı.
Kanedyenlerle düşmüş, kaymış kız. Yerden bir türlü kaldıramamışlar ve kaldırırken kızın kolu çıkmış. Benim bacağım sakattı, şimdi kolum da sakat diyor. Allah kahretmesin falan deyip böyle geldiğini bilirim yani.
O daha da kötü.
Evet. Hani bu şekilde insanların bilinçlendirilmesi ve eğitim olması gerekiyor.
Geçmesi lazım.
Mutlaka, mutlaka.
Muhakkak. Mesela ha,
İş yerlerinde olsun, okullarda olsun. Evet.
muhakkak olması lazım. Mesela alışveriş merkezlerinde yerler ıslak falan filan oluyor. Ben söylüyorum hani yerleri silmeniz lazım. Ben koyuyorum. Tamam tamam sileriz diyorlar. Şey yani kuruturuz anlamında.
Hı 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 hı.
Siler misiniz diyorum. Tamam yaparız falan diyorlar ama yok. Geri dönüyorum gene aynı yer, aynı tas, aynı hamam.
Ee,
Peki sen engelli olduktan sonra hani engellilere bakış açın değişti mi? Yani
Evet, engellilere bakış açım değişti tabii ki de.
hı
Ama şöyle de var, ben hep düşünüyorum. Ben 15 yaşında bu duruma geldim. Ondan önce hayatımda hiç engelli yoktu. Ben hiç engelli biriyle tanışmamıştım. Engelli birini de görmemiştim. Ama hani çok uzaktan mutlaka görmüşlüğüm olmuştur ama herkesi böyle hep şey olarak düşünürdüm hani doğuştan.
hı. Doğuştan.
Sonradan engel kavramı yoktu benim için hani.
Hı hı.
O da çocukluğumdan kaynaklanıyor. Belki hani biraz daha ileriki yaşlarımda bu durum olsaydım bunun bilincine varabilirdim ama daha sonra hani öğrendim kazalarda böyle olunduğunu, işte daha sonra rahatsızlanan arkadaşlardan falan.
Tabii çocukken yaşadığın için. Hı hı.
Engellilere bakış açım nasıl değişti? Ben hep şey diyorum. Onların da bir kalbi var, onların da bir beyni var, onların da bir mantığı var.
Değil mi? Evet.
Ya bir şey yok ki. Hani ben oturuyorum, engelsiz bir arkadaşımla oturduğunda ne farkımız var?
Hiçbir farkın yok bence.
Hiçbir farkımız yok.
Önemli olan bize imkanlar sağlanması.
Evet,
Eğitim konusunda olsun, dışarıya çıkıp sosyal hayatımız ile ilgili olsun.
evet, evet.
Yani insanların biraz değişmesi lazım. Amacım da bu. İnşallah olacak. Ben eminim.
Ben hep şey diyorum arkadaşlarıma da çevreme de bir engelle karşılaştığımda engelsiz başıma engel yaratmayın lütfen diyorum.
Ha.
<laughs>
Bir daha söyleyebilir miyim?
Engelsiz başıma engel yaratmayın.
Yaratma. Çok güzel yapacağım ben bunu. Evet arkadaşlar. Reklamlardan sonra biz yine buradayız.